Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Endemik Yayınlarından çıkan onuncu sınıf Matematik Soru Bankası'nda yamuk konusunun on altıncı testini çözeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Umarım faydalı olur. Evet, birinci sorumuzda A B C D yamuk, A B eşit C D, B A E açısı kırk derece, E D C açısı otuz beş derece ise D E C açısı kaç derecedir diyor. Bakalım. Şimdi ne diyebiliriz? Bir kez şurası kırk ise şunlara yetmiş yetmiş diyebiliriz değil mi? İkizkenar üçgenin taban açıları bunlar. Bunlara yetmiş yetmiş yazabiliriz. Sonra e bakın şurası otuz beş, şurası kırk. Şuradaki e, şundan, yani bunu dokuzdan biliyoruz. Şu şekilden otuz beş kırk toplamları şurası yapıyordu. Şurası yetmiş beş. Şurası yüz kırk beş yaptı. O zaman şuraya otuz beş kaldı. Şurayı da bulabiliriz. Ama bize san, sanırım D E C'yi soruyor. D E C otuz beş derece. İkinci sorumuza bakalım. Bir yamuk verilmiş. A D eşit D C demiş. Yani bir ikizkenarlık var. Bak hemen taban açılarını bulabiliriz. Hemen. E, ne kaldı? yüz seksenden yüz on iki e, çıksa altmış sekiz. ikiye bölsek otuz dört otuz dört diyebiliriz. otuz dört otuz dört. Z'den şurayı da otuz dört diyebiliriz. doksan altı otuz dört daha yüz otuz, geriye de şuraya da elli kaldı. A B C açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. elli derecedir diyebiliriz. üç. yüz sekiz verilmiş. A B eşit A D artı D C verilmiş. A B C açısının ölçüsü kaç derecedir? Bakın böyle tarz sorularda paralel çizin. Şimdi burasına A diyelim. Şurasına B diyelim. A D'ye A diyelim. D C'ye B diyelim. Sonra A B'de A artı B olacakmış. Hemen biz şuradan şuraya bir tane bir paralel çizsek. Şuradan şuraya bir paralel çizsek. A D'ye bir paralel çizsek. Ve desek ki şurası B ise burası da B'dir. Burası A ise burası da A'dır. Tamamı A artı B olacağı için o zaman buraya da A kaldı. Bak ne oldu? Hemen bir ikizkenar üçgen geldi. O zaman şurası yüz sekiz ise şurası da yüz sekizdir. İkizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşit olacağı için şunlar birbirine eşittir ve toplamları da yüz sekiz olacağı için şuralara elli dört diyebilirim. A B C açısını soruyordu. A B C açısı da elli dört dereceymiş. Tamam. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Bakın A artı B'nin toplamını doksan demiş. A D ve D C'ye üç demiş. Yine bir paralellik görünüyor. Bu tarz açılarla veya da kenarlarla alakalı bilgiler verilirse aklımıza paralel çekmek gelsin. Mesela burası üç ise burası da üç. Şurası üç ise burası da üç. Şimdi ben buna alfa diyeyim. Buna beta diyeyim. Şuna beta diyeyim. Şurası alfa. Yöndeşlikten burası da alfa. B açısı beta ise burası beta o zaman. Toplamları doksan. O zaman bak burada doksan kaldı. Değil mi? üç, dört. O zaman buraya kaldı beş. A B'yi soruyor. beş, üç daha sekiz diyebiliriz.
Evet bak yine aynı soru. E, C ile D'nin toplamını iki yüz kırk demiş. O zaman A B eksi C D farkı kaçtır demiş. Bakalım. Şimdi e, şurasıyla şurasının toplamı iki yüz kırk ise o zaman mesela ben buraya alfa desem, buraya beta desem hepsinin toplamı üç yüz altmış olacağı için alfa artı beta yüz yirmi derece olabilir değil mi? Bakın yine belli bir açı var. Yine şu paralelliği çekiyorum şuradan. Paralelliği çektikten sonra şurası sekiz. Bak burası sekiz. Burası alfa ise şurası da alfa. Alfa artı beta'ya yüz yirmi demiş. O zaman şurasına altmış derece diyebiliriz değil mi? Şimdi A B eksi C D farkı. Şimdi şurası A, şurası A, şurasına B desek A B, A artı B oluyor. D C D A oluyor. A'lar gidiyor. Yani bize B'yi soruyor değil mi? Şimdi sekiz var, beş var, altmış var, B'yi soruyor. Ben onu şurada dışarıda yapayım. Şeklin içinde iyice karışmasın. Mesela şurası sekiz, şurası beş, şurası altmış. Bu tarz sorularda şunu yapmamız lazım. Hemen altmışı bir dik üçgen içine düşürmemiz lazım. İster böyle yükseklik çekebiliriz, istersek böyle yükseklik çekebiliriz. Ama şöyle çektiğimiz zaman doksan derecenin karşısı <clears throat> tek bir sayı olduğu için pek bizi e, işimize yaramaz. Yani yarar da biraz zorlanabiliriz. O yüzden buradan buraya bir tane bir dik çekeyim. Tamam mı? Şimdi e, doksanın karşısı sekiz ise şurası otuz olacak. otuzun karşısı dörttür. altmışın karşısı da dört kök üçtür. O zaman tamamı beşti. dördü burada, biri burada. Biz de şurayı arıyoruz. Bakın Pisagor'dan dört kök üçün karesi kırk sekiz, birin karesi bir ise x kare kırk dokuz olup x de buradan yedi bulunur. Tamam. Paralellik işimize çok yarıyor. Evet, gelelim altıncı soruya. A B C D bir yamuk, A B paralel C D, A D dört, D C beş, B D sekiz, C köşesinin B D doğru parçalarına uzaklığı kaç birimdir? C köşesinin B D'ye. Yani C köşesinin B D'ye olan uzaklığı şurası değil mi? Şimdi bakın doksan var, doksan var, paralellik var. Hemen açıma alfabete doksan geliyor. Yani şuraya A yazarsam şurası A olur. Sonra şuraya B yazarsam şurası B olur. Şimdi bakalım. Şimdi bizden şurayı istiyor. X diyelim şuraya. Bakın şu üçgenle, şu üçgenle şuraya T diyelim. D T C ile D A B birbirine benzer. Çünkü açıları aynı. Şimdi A'nın karşısında X var. Büyükte A'nın karşısında dört var. Küçükte doksanın karşısında beş var. Büyükte doksanın karşısında kimse yok. Şimdi burası dik kenar arasında bire iki oran var. Dik kenar arasında bire iki oran varsa hipotenüs kısa kenarın kök beş katıdır. Sebebi ne? Sebebini çok kolay bir şekilde gösterebilirsiniz. E, burasının karesi A kare. Burası dört A kare. Topladığım zaman beş A kare yapıyor. O da A kök beş. Yani kısa kenarın kök beş katı olmasının sebebi buradan geliyor. Pekala doksanın karşısını arıyorduk biz. doksanın karşısı da dört kök beş. Buradan şu dörtler gitti. Kök beş ile x'i çarparsam beş olur. Kök beş ile kimi çarparsam beş olur. Tabii ki kök beşi çarparsam. Tamam. Altıncı sorumuz da bu şekildeydi. Gelelim yedinci sorumuza.
Yamuk A B paralel C D. Tamam. A D on iki, D E sekiz, D E sekiz, A B artı C D. A B artı C D. Yani orta tabanı bulsak aslında iş bitecek gibi değil mi? Çünkü niye? Şimdi bunu buradan çektim. Bunu buradan çektim. Şurası altı, şurası altı, şurası altı. altı var, sekiz var. O zaman buraya on diyebilirim. Şimdi ben buraya x, buraya y desem orta taban şöyle bulunuyordu. Üst tabanla alt tabanı toplayıp ikiye bölüyorduk. O zaman buradan x artı y yirmi birim bulunur. Evet, gelelim sekizinci sorumuza. A B C D yamuk, A B paralel C D, E F orta taban, K L dört, L F iki, A B artı C D kaçtır? Bakalım. Şimdi bu orta tabansa şurası ve şurası birbirine eşit. Şurası da şurası da birbirine eşit. Pekala, şurası iki ise şurasının dört olduğunu biliyoruz. Şurası orta tabansa dörtten dolayı burasının da iki olduğunu biliyoruz. Şimdi e, alt tabanımızı bulalım. Alt tabanımız üst taban artı alt tabanın yarısı eşittir. Orta tabana eşit olacaktı. dört, altı, sekiz. Buradan x artı dört on altı ise x eşittir on iki diyebiliriz. X A B'ydi zaten. E, C D'yi en başında bulduk. dört diye. Topladığım zaman on altı yaptı. dokuzuncu soruya gelelim. Ee, burada F C'ye K demiş. Neredeymiş F C? Ha, şurası K'ymış. Tamam. B F iki K'ymış. iki K'ymış. Tamam. Paralellik var. Burada orantı var. Orantı nasıl var? bire üç ise bire üç ise ikiye kaçtır? ikiye altıdır. ikiye şurası altı. Şimdi A B ile C D'nin toplamını soruyor. A B ile C D. Tamam. Şimdi aynı oran burada da var değil mi? Yani şuraya da A dersem şuraya da e, ne demem lazım? iki A demem lazım. Yani burası altı ise o zaman buraya da üç diyebilirim. Şimdi e, başka ne yapabiliriz? Mesela bakın şurada bir tane bir şey var. E, kelebek var değil mi? Şurada kelebek var. Yani e, şurası altıya dört ise mesela ben şuraya iki K dersem iki x diyelim. E, şurası ne olacak? üç x olacak değil mi? Şurası üç x olacak. Çünkü ikiye üç oran var. Şimdi ikiye beş x düştüyse bire beş x bölü iki düşer. Doğru mu? ikiye beş x düştüyse bire beş x bölü iki düşer. Şimdi bak şuradan benzerlik yapabilirim. Nasıl yaparım? ikiye ikiye tamamı tamamı kaç? iki. iki buçuk da burada e, dört buçuk. Yani dokuz bölü iki. ikiye dokuz bölü iki ise dörde D C'dir diyebilirim. O zaman buradan iki tane D C, iki tane D C kaç yaptı? on sekiz yaptı. Değil mi? O zaman D C ne yaptı? dokuz yaptı. E, D C'yi de dokuz bulduk. E, D C'yi dokuz bulduk. A B de zaten altı idi. Topladım. on beş birim oldu. Tamam. Evet, onuncu sorumuz. Bakalım ne diyor? A B C D yamuk. Paralellik var. A B, E F, D C tamam.
dördü beşi vermiş. E köşegenlerin kesim noktası olduğuna göre A B uzunluğu kaç birimdir? Şimdi E köşegenlerin kesim noktası diyoruz. O zaman kesiştirelim. Yani şunu şuradan çektiğim zaman köşegen olacakmış. Bunu da buradan çektiğim zaman köşegen olacakmış. Bakın şimdi. Burada ne var? Bak dörde beş oran var değil mi? Şurası dört, burası beş. E dörde beş oransa tepe noktası buradan olduğu zaman şimdi bu da dörde beş olacak değil mi? Burası dört, tamamı beş olacak. O zaman ben buraya dört K dersem buraya K demek zorundayım. Şimdi bak buradan benzerlik yapayım. Thales yapayım. bire beş ise bire beş ise bire beş ise dörde A B diyebilirim. Değil mi? Buradan A B'yi dört kere beşten yirmi hesaplayabilirim. Yani yamuk demek benzerlik demek. Geldim on bire. A B bölü C D. Şimdi ilk önce bunları bir yazalım. Şimdi E C'ye K demiş. Tamam mı? B E'ye iki K demiş. Tamam. B F ile F D de eşitmiş. Bakın böyle sorularda da şöyle orantının olduğu yerlerden paralel çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane bir paralel çiziyoruz. Tamam mı? İster buradan buraya paralel, e, isterseniz nereden nereye, e, şuradakinden de paralel çizebilirsiniz. Keyif sizin. Tamam mı? Şimdi ben burada ne diyeyim? Şimdi ikiye üç değil mi? Bak şurada şuraya şurasının arasındaki ilişkiyi e, bulmaya çalışıyorum. Şimdi ikiye üç. O zaman ben şuraya iki x yazarsam şuraya üç x yazacağım. Bak şimdi burası iki birim olacak. Burada hem orta taban özelliğini, yani şu orta nokta özelliğini sağlayacağız. Hem de aralarında bir ilişki bulacağız. Yani şununla şunun arasında bir ilişki bulmam lazım. Bakalım. Şimdi mesela ben buraya A diyeyim. Tamam mı? Ee, şuraya e, şunun hepsi iki K olsun. O zaman şuraya da iki K eksi A diyeyim. Tamam mı? Bak şimdi tekrar söylüyorum. Şurası iki K olsun. Ee, şurası da K olsun. Tamam mı? O zaman şuraya da K diyeyim. Çünkü niye? E, ikiye bir ise ikiye bir. Şimdi şurası da orta nokta olacak ya. Şurası da orta nokta olacak ya. O zaman bizim K artı A sayımızla iki K eksi A birbirine eşittir. O zaman buradan iki A eşittir K. Yani K gördüğüm yere iki A yazabilirmişim. O zaman onu bir yazmaya çalışalım. Bak K gördüğüm yere iki A. K gördüm iki A. Geri iki dört bir çıktı. Demek ki şurası üç A'ymış. Şurası da iki A'ymış. Bakın şimdi hem dört bölü ikiden ikiye bir sağlandı. Hem de orta taban olduğu sağlandı. Bak ne oldu? bire üç. bire üç ise o zaman iki x'e altı x diyebiliriz. Bak A B geldi altı x. Bak C D, e, C D zaten üç x'ti. üç x'ti. Oranlamamı yaptım. iki. Tamam. Bu sorumuz da böyle bir soruydu. E, benzerlik sorusu.
A D uzunluğu aşağıdakilerin hangisine eşittir? Bir kez şuradan iki tane açıortay geliyorsa, şu ardışıklardan iki tane açıortay geliyorsa, yani şu üstten bir de alttan. Bunların toplamı doksan derece. Sebep şu A, A, B, B. Şimdi paralel doğrular arasında kaldığı için iki A ile iki B bu yüz seksen yaptığı için A artı B de doksandır diyeceğiz. Ve bu açıortaylar nerede kesişir? Tam olarak orta taban üzerinde kesişir. Tamam mı? Yani ben bunu buradan çektiğim zaman burası orta taban olur. Şimdi bakalım. Bizim orta tabanımız neydi? Bizim orta tabanımız A artı C bölü iki idi değil mi? Alt taban artı üst taban bölü iki. E, X'i gitmiş. Şu maviyi bulmaya çalışacağım. X'i gitmiş. X'i gitmişse A artı C eksi iki x iki x bölü iki. Şurası. Şurası A artı C eksi iki x bölü iki. E bakın e, doksan dereceden kenar ortaya inmiş. Kenar ortaya inmişse muhteşem üçlü vardır. Burası A artı C eksi iki x bölü iki ise o zaman A D'de bunun iki katı olan A artı C eksi iki x diyebiliriz. Tamam. Evet, bugünkü testimizin sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.